Shutter Island videosunun izlenme sayısına bakacak olursam demek ki detay videoları bayağı seviliyor. O zaman yakın zamanda tekrar izlediğim Matrix serisindeki inanılmaz, harika, muhteşem yedi detaya beraber bakalım. bir numara. Neo'ya gelen Wake Up mesajının anlamı uyan demek. Bunu birazcık İngilizce biliyorsanız anlayabiliyorsunuz. Normal olarak Neo'ya bu mesaj uyurken geliyor. Hem uykusundan kaldırmak için hem de onu aslında gerçek bedeninin bir uykuda olduğunu ve onun Matrix'te olduğuna bir gönderme yapılarak aslında bu uyan mesajı atılıyor. Daha sonrasında çıkan Follow the White Rabbit yazısı ise beyaz tavşanı izle demek. Bu cümle Alice Harikalar Diyarı'ndaki Alice'in başına gelen şeyle aynı. Alice yaşadığı yerden beyaz tavşanı takip ederek başka bir evrene geçiyor. Neo'nun da beyaz tavşanı izleyerek başına tam olarak aynı şey gelecek. Hatta Morpheus da bunu kendi ağzıyla şöyle söylüyor.
I imagine that right now you're feeling a bit like Alice, tumbling down the rabbit hole. Hmm?
You could say that.
I can see it in your eyes.
iki numara. Neo Matrix'ten çıkınca fark ediyoruz ki Matrix'teki sahneler renk olarak yeşil tonlarına kaçıyor. Burada gördüğünüz gibi. Gerçek dünyadaki sahneler ise daha çok mavi tonlarında. üç numara. Peki The Oracle'ı yani Türkçesiyle kahini oynayan Gloria Foster nasıl oluyor da son filmde yok? Benim izlerken bu aklıma çok takıldı.
The Oracle will see you now.
Bunun nedeni ise ne yazık ki üzücü. Oyuncu üçüncü filmin çekimlerinden önce vefat ediyor. Hatta kendisi ikinci filmi çekimlerini tamamlamasına rağmen izleyecek kadar ne yazık ki yaşayamıyor. Onun yerini üçüncü filmde ise Mary Alice alıyor. dört numara. üçüncü filmin başında Neo bir metro istasyonunda uyanıyor. Buranın ismi arkada da görebildiğimiz gibi Mobil Eva olarak yazıyor. Yani Mobil Bulvarı gibi çevirebiliriz. Fakat mobil kelimesinde bir detay var. Araf anlamına gelen İngilizce'deki limbo'nun aslında anagramıdır. Harflerin yerlerini değiştirince gerçekten mobil kelimesinin harfleri limbo'ya dönüşüyor. Neo da aslında arafta kalmıştır ve bu araftan kurtulmaya çalışıyordur filmde. beş numara. Morpheus ve ekibini bulup geri getirmek için iki gemi görevlendirilir. Bunlardan biri ise Hammer'dır. Hammer'ın anlamı Türkçe'de çekiç olarak çevirebiliriz. İki gemiden birini Neo ile Trinity alıp makinelerin şehrine götürürken geri dönen ise bu çekiç yani Hammer adlı gemi olmuştur. Hammer'ın ismi aslında Thor'un çekici Mjolnir'e göndermedir. Çünkü Thor çekicini attığı zaman bildiğiniz gibi geri çağırabiliyordur. Ve Hammer gemisi Zion'a vardığında ise aynı Mjolnir gibi yıldırım çıkartarak makineleri geçici de olsa bir süreliğine uzaklaştırmıştır.
altı numara. Neo makineler şehrine zor da olsa ulaşıyor. Smith'i yendikten sonra ise şehre tekrar baktığımız zaman makinelerin kırmızı olan ışıkları yeşil renge döndüğünü fark ediyoruz. Bu dönüşün sebebi aslında Smith'i ortadan kaldırdığı için makinelerle aralarında barış ilan etmesidir. Bu yüzden kırmızılar yeşile döner. Bu küçük ama çok güzel bir ayrıntı gerçekten. yedi ve sonu olarak mimar son sahnede kahinle buluşmaya gider. Kahin bir bankta oturuyordur ve yanında Thomas Anderson'ın anısına yazan bir tabela vardır. Bu isim ise ilk filmden hatırladığımız gibi Neo'nun Matrix'teki ismidir. Neo makinelerin şehrinden dönmediği için anısına böyle bir şey koyulmuştur. Bir detay videosunun daha sonuna geldik. Bu videoda sağdan soldan bulduğum ve bazılarında kendim fark ettiğim detayları ekledim. Siz de detay videoların gerisini isterseniz beğenmeyi unutmayın. Ayrıca eklemediğim bir detay varsa veya sizin bulduğunuz bir detay varsa yorumlarda bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
We were afraid we might not find you.
Everything's okay now.
Look, look!
Just look at that. Beautiful. Did you do that?
For Neo.